Okullar açılmalı mı? Nasıl açılmalı? Eğer işte öğretmenlerimizi aşılayamazsak ne gibi bir sorunla karşı, ne gibi bir tabloyla karşı karşıya kalırız? Sizden dinleyelim.
Evet, şimdi e, tabii ki Kasım'da kapandığında çok ciddi rakamlara ulaşmıştık vaka bazında, ağır hasta bazında ve ölümler e, bazında.
Hı hı.
E, ve daha sonra düşüşe geçtik bir takım önlemlerle. Ancak yirmi bir Ocak'tan itibaren tekrar salgın üreme hızlarında hareketlenme başladı.
Hı hı.
sıfır yetmiş dokuzlarla başlayan yirmi bir Ocak'tan itibaren bu yükseliş e, bugün itibariyle, hatta dün hesaplanan değerlerle bir sıfır beşlere ulaştı. Tabii birin üzerine çıkması endişe verici. E, sonuçta ortada bir mutasyon var ve e, çok resmi, çok ciddi anlamda biz bir İngiltere gibi, bir Amerika gibi bu mutasyon e, takip, mutasyona uğramış virüs takibini, sekans analizlerini çok ciddi bir teknik altyapıyla düzenli yapmıyoruz.
Hı.
dokuz il diyoruz. Mesela saydığınız illerde bir Kayseri yok ama bize Kayseri'den mesela arkadaşlarımızdan gelen bazı veriler oluyor. Orada da olduğunu söylüyor. Belki bu dokuz şehir bundan daha fazla ya da bundan çok daha fazla sayı var.
Hı hı.
Dünyada şunu unutmamalıyız. Bir tek vakayla çıktı, yola bütün dünyaya yayıldı bu hastalık ve bu mutasyon İngiltere'de çıktıktan sonra yaklaşık bir buçuk ay gibi bir sürede dominant hale geldi. Amerika'da Mart ayında dominant hale gelmesi bekleniyor. Şimdi bu bağlamda bu salgının seyrinin çok daha hızlanacağını öngörmek zaten bir e, kehanet değil. Bu bir e, doğru olan bir şey.
Hı hı.
E, ancak e, bütün bunlara bakarak da biz ya okulları hala kapatmaya devam edelim demekte ne kadar ısrarcı olabiliriz? Şimdi İngiltere'ye baktığımızda İngiltere şunu söyledi. İlk başında bu mutasyonda gençler acaba daha fazla mı etkileniyor? Çünkü çok ciddi bir artış oldu İlk orta öğretim e, öğrencileri arasında. Oysa ki İngiltere, Almanya gibi ülkeler her şeyi kapatıp okulları açık tutuyorlardı. Biz her şeyi açtık, okullarımız kapalıydı. Mesela bir yazın belki açabilirdik, yapmadık.
Hı hı.
Okullarımız kapalı, kapalı kaldığı sürece ne gibi ha, e, altyapı çalışması yapıldı bilmiyoruz. Ancak bugün baktığınızda İngiltere'de henüz daha Paskalya'ya kadar uzatacağım diyor. Almanya ilk defa okulları kapatmak gibi ciddi önlemler aldı. Ama öte tarafta Amerika'dan geçtiğimiz günlerde C D C raporları yayınlandı. C D C aslında Güney Kore çalışmasında bahar döneminde olduğu gibi on yaşın altında mesela yüzde beş yayılımdan sorumlu çocuklar deniyordu. Aslında bundan da daha düşük olduğunu, on iki yaşa kadar olan eğitimde ben bir an önce eğitimin başlaması gerektiğini ancak bir takım altyapı düzenlemeleri olması gerektiğini ifade etti.
Hı hı.
Ve özellikle şunu dediler. Hem bu varyantlarla uğraşanlar, işte epidemiyologlar, enfeksiyoncular Ne olursa olsun bildiğimiz bir şey var diyorlar. Maske ve mesafe uyduğunuzda, evet aşılardan henüz kaçmıyorlar ama aşılama ağır giden bir süreç. Ve bu yaş grubunda henüz daha etkin olup olmadığını ya da uygulayabileceğimizi bilmiyoruz. on iki on yedi yaş arasında da m R N A çalışmaları sürüyor. Dolayısıyla aşı yok şu an.
Hı hı.
E, ama en azından elimizde maske mesafe var.
Evet.
Buna uyarak okulları açmak, iki metreye yakın bir mesafe, altı fit dedikleri, bunu uygulayarak, sınıfları seyrelterek, havalandırmalarla, bugün Kanada'nın en soğuk bölgelerinde, Almanya'nın soğuk ama vakanın az olduğu bölgelerde hep soğuk, yani her yeri açarak, havalandırmalarla sınıfları açıyorlar. Yani biz bunlara uyarak bu çocukları okula döndürmeliyiz diyorlar.
Hı hı.
Dünya tabii büyük bir ikilem yaşasa da ne olursa olsun salgın hızınız çok yüksek değilse açmak, ancak açarken önlemleri almaktan bahsediliyor. Bir de benim hep başından beri söylediğim şey, niye biz bütün Türkiye'de hepsini birden açıp hepsini birden kapatıyoruz?
Hı hı.
İlçe bazında bölgesel bakalım salgın üreme hızlarının daha düşük olduğu yerlerde bir kere parametrelerimiz olsun. yüz bin kişide elli mi? Mesela bir Almanya'nın belirlediği ya da yüzde üç pozitiflik mi? Fransa'nın belirlediği ya da Amerika'nın belirlediği C D'nin, yani C D C'nin, buna göre bir önlemler alarak, buna göre kriterler belirleyerek okulları açmak ama en azından sayıların az olduğu, kontrolü daha çok sağlayabileceğimiz yoksul bölgelerde. E, bu demin hocamın da söylediği gibi internete, televizyona ulaşamayan, anne baba eğitimleri sınırlı, yani dünyası okul olan ve öğretim değil de aslında eğitimin okulda verildiğini unutmaksızın e, biz bir e, önlem çerçevesinde okulları açabiliriz. Ancak her zaman kontrollü gitmek, yaygın hızlı testleri kullanarak, öğretmenleri de aşılayarak bu yolu aslında kullanmak hakikaten bir kuşağı kaybetmemek adına çok önemli diye düşünüyorum.
Mesela bir köyde koronavirüs yoksa o köyde eğitim devam edebilir. Değil mi?
Evet, evet, onların dünyası orası.
Evet. E peki hiçbir şekilde uzaktan eğitime erişimi yok ve yine yüzde kırk sekizinin internete erişimi söz konusu değil. Bu düzeni size sormak isterim. Bu konudaki görüşünüzü almak isterim Bengi Hocam. Buyurun.
Şimdi aşıyla başlayayım. Bir kere Ghebreyesus'un dediği, aynı zamanda Birleşmiş Milletler e, Sözcüsü'nün de e, yaz aylarında söylediği bir şey vardı. Salgın her yerde bitmeden hiçbir yerde bitmez. Ya da herkes güvende olmadan hiç kimse güvende değildir diye.
Hı hı.
Ancak buna rağmen insanoğlunun o bencil yapısıyla özellikle zengin olanlar kat kat e, nüfusların üzerinde aşıları kapatarak diğerlerine o hakkı sağlamadı. Biliyorsunuz Ghebreyesus şöyle demişti, fakir bir ülkeye, yoksul bir ülkeye yirmi beş tane sadece aşı düşerken nüfusun üç katı aşı alanlar, sipariş verenler var.
Evet.
Ve şöyle yaptılar. doksan bir varlıklı ülke yüzde elli dördü aşıya başlamışken doksan bir yoksul ülkenin sadece biri.
Hı hı.
Onu da Hindistan olarak göstermişlerdi. Sonuçta bu adaletsizlik aşıda olduğu gibi eğitimde de tüm dünyada kendini gösteriyor ki ülkemizde hakikaten bu çok büyük problem. Ee, eğitimdeki bu adaletsizlik için bence şöyle bir şey.
Evet.
Tabii e, nasıl bir e, şey düşünüyor e, siyasetçilerimiz, devlet büyükleri bilemem. Ancak şu bile yapılabilir. Hocamın dediği gibi milli eğitimin bütçesi neden böyle bir zamanda daha çok desteklenmez? Halbuki e, şöyle şeyler yapılabilir. Bunu bir savaş gibi düşünelim. E, bir sürü büyük müteahhitimiz var. Bir sürü e, kazançlar var elde edilen. Onlardan bir pay, tıpkı savaş dönemlerinde olduğu gibi, hani o varlık vergileri gibi eğitime, servet vergisi gibi.
Servet vergisi.
Ay nasıl telefonlarımızda biz devlete böyle belli bir yüzdelerini veriyoruz. Aldığımız elektrik, verdiğimiz elektrik faturanında belli bir vergi. Bunu da bir eğitime vergi olarak, ama bunu herkese bölmenin ötesinde bunu büyük güç sahipleri, büyük holdingler, bunlardan eğitime böyle bir destek başlatsınlar.
Hı hı.
Çok mu zor olur bilmiyorum hocam. Siz daha iyi bilirsiniz ama böyle bir şeyle eğitimin açığını şöyle kapatabilirler. O sınıflarda separatörler yapılabilir. Polikarbon. E, bunlar çok fazla pahalı değil.
Hı hı.
Bu çocukların daha ısınma sistemi sağlanabilir.
Çocukların üstünde.
Çünkü pencere kapı açıkken soğuk dönemlerde en azından onların ısınmalarını sağlamak adına dağıtımlar yapılabilir onlara ve ısıtma sistemleri güçlendirilebilir. Yani bunlar aslında çok büyük paralar değil ve tıpkı dediğiniz yani on büyük zenginin servetlerine servet katmaları gibi aslında birçok insanı yoksullaştı ülkemizde. Bu arada hiç yoksullaşmayan, belki de servetinden eksiltmediği gibi servetine servet katanlar vardır mutlaka. Biz önce dünyaya bakmadan önce kendimize bakıp bizim buradan bu servetini hiç eksiltmemişlerden biraz olsun bir yardım adına devletlerini seviyorlarsa buradan da bir payı bu ülkenin eğitimine, yani bu ülkenin geleceğine ayırmalarını beklemek en doğal hakkıdır bu devletin de, bu milletin de diye düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle bir şey yaratılarak bu kaynakla birlikte aslında çok da büyük giderler olmadan bu okulları iyileştirmek ve bir an önce bu çocukları eğitimle kucaklaştırmak mümkün olur diye düşünüyorum.
Peki Sayın Kurul, Sayın Başer, çok teşekkür ediyorum efendim katıldığınız için. Sağ olunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sağlıklı kalın.